Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle birlikte Bkex borsasının takipçilerimize özel olarak düzenlemiş olduğu iki farklı etkinliği incelemek istiyorum. Etkinlikleri incelediğim zaman kazanç oranlarına bakarsınız arkadaşlar. Eğer hoşunuza giderse katılım sağlarsınız. Buradaki etkinliklerden biri daha önce tanıtımını yaptığım birçok etkinlikten farklı. Bunu belirtelim arkadaşlar. Davet et kazan etkinliği var. Gerçekten güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Birazdan hepsini tek tek göstereceğim arkadaşlar. Bkex borsası arkadaşlar daha önce etkinlik düzenledi. Bazı arkadaşlarımız ödülünü alamadığını söyledi. Ama arkadaşlar iki yüzden fazla, iki yüz kırk tane mi arkadaşımız ödül almıştı buradan. Hatırlayın önceki etkinliği ne kadar veriyordu, hemen göstereyim sizlere. yirmi dolar çekilebilir ödül veriyordu ve arkadaşlar iki yüzden fazla arkadaşımız burada ödül aldı. Alamayanlar da var. Onlarla ilgili arkadaşlar borsayla görüşümde bana şunu söylediler. E, sayfaları değiştirdiğinde referans linki gitmiş olabilir. Görevi eksik yapmış olabilirler. Bu tarz şeyler söylediler. Tabii ki arkadaşlar ben burada sizlere herhangi bir suç atmıyorum. Yani borsa onu söylüyor, siz farklı söylüyorsunuz. E, yani böyle bir durum var. Açıklama yapmak istedim. Yani katılıp katılmamak tamamen size kalmış. Bunu belirtmiş olalım. Arkadaşlar piyasa kötü gidiyor. Bu dönemlerde bakın borsa etkinlikleri paylaşıyorum. Bunlar sponsorlu değil. Arkadaşlar bizzat gidip borsalarla etkinlik için görüşüyorum. Bakın yazıyorum. Yani benim ekibim için bir etkinlik düzenleyebilir misiniz diyorum. Bunları gerçekten kendim yapıyorum. Her borsa kabul etmiyor. Bkex borsası ile ikinci etkinliğimiz olacak. İnşallah buradan da güzel paralar kazanırız. Farklı bir borsayla daha görüşme yapıyorum. İnşallah sonuç alırsam arkadaşlar onun paylaşımı da gelecek. Bunun hemen ardına arkadaşlar Bitcoin borsasının airdrop'undan bahsetmiştim Telegram duyuru grubumda. Bitcoin borsasının videosu da gelecek. Orada da yirmi dolarlık bir kazanç vardı. Takip edenler bilir. Arkadaşlar Bkex borsasının kendi tokeni de var. sıfır nokta sıfır altmış dokuz. E, düştü bayağı. E, bir miktar alacağım ama arkadaşlar e, uygun zamanı bekliyorum. E, bazı borsalarda nakitim var. Uygun zaman olunca arkadaşlar almayı düşünüyorum. E, şu an buradan alır mıyım? Kararsızım. Piyasanın çünkü aşağı gitme olasılığı yüksek. O yüzden arkadaşlar bekliyorum e, bu şekilde. E, toplam arzına bakıldığı zaman tokenin aslında arkadaşlar arzına bakıldığı zaman çok düşük. E, birçok e, token düştü gerçi. Şöyle baktığınız zaman yüz yirmi bir bin arkadaşlar arzımız var. yüz yirmi bir milyon pardon, özür diliyorum. Ve yüz yirmi bir milyona göre fiyat şu an sıfır nokta sıfır yedi dolarlarda. Yani çok düşük. E, ileride e, iş yapabilir mi? Belli olmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim etkinliklerimize. Şöyle not almıştım. Arkadaşlar şöyle bir yapalım. Sayfayı birazcık şöyle bir yapalım. Etkinlik bir.
Ee, ödül beş dolar arkadaşlar. Son katılım on yedi Temmuz. Öncelikle ödülden bahsedelim. Son katılım on yedi Temmuz. Şu an ayın biri, on yedi günümüz var. Peki ne yapıyoruz? Referans linkimiz ile kayıt olan yeni üyeler. Arkadaşlar bu etkinliğe referans linkimiz ile kayıt olan yeni üyeler katılıyor. Videonun açıklamalar kısmında link mevcut. Siz daha önce bu borsaya üye olmadıysanız arkadaşlar hemen videomuzun açıklamalar kısmındaki linke tıklayıp üyeliğinizi gerçekleştirin. Sonra kimlik doğrulama şartı arkadaşlar. Kimlik doğrulama yapın ve herhangi bir tutarda yatırım. Bakın herhangi bir tutarda yatırım. Ne yaptık? Borsaya üye olduk değil mi arkadaşlar? Kimlik doğrulamamızı yaptık. Borsaya herhangi bir tutarda yatırım. Yani bir dolar yatırılabiliyorsa bir dolar da yatırabilirsiniz. Onları bilmiyorum ben minimum yatırım tutarlarını. Yani gidip bir beş dolar yatırdınız mesela. Onu direkt çekebilirsiniz. Bekletmenize gerek kesinlikle yok arkadaşlar. Bunu söylemiş olalım. Buranın mantığı anlaşılmıştır. Bu yeni üyeler için arkadaşlar. Borsaya kayıt ol, kimlik doğrulama yap, herhangi bir tutarda yatırım yap. Ne kadar alıyorsunuz? beş dolar. Hocam ben bunun için referans kassam ödül alır mıyım? Hayır arkadaşlar. Bakın burada referans geliri yok. Sadece kişisel bu. Yani siz katılıp siz kazanıyorsunuz beş dolar. Ödül dağıtımı arkadaşlar her iki etkinlik için konuşayım. on yedi Temmuz'dan sonraki ilk sekiz gün içerisinde olacak. sekiz gün içerisinde dağıtacaklar. Zaten e, takip edenler bilir. Ödüller geldikçe arkadaşlar direkt sizlerle paylaşıyorum e, geldi diye. Gelelim ikinci etkinliğe. Arkadaşlar bu etkinlik gerçekten güzel. Açıklamalarımı yapayım. Ne demek istediğimi anlarsınız. Ödül üç dolar. Ee, peki burada arkadaşlar e, kimler katılabiliyor? Referans linkimizle üye olan, bakın bizim referans linkimizle üye olan eski ve yeni üyeler. Bakın buna eski ve yeni üyeler de katılıyor. Ödül üç dolar. Buradaki ödülü ben almıyorum arkadaşlar. Burada e, tamamen davet et kazan etkinliği aslında bu. Ne yapıyorsunuz? Mesela siz benim referans linkimle üye oldunuz değil mi arkadaşlar? Bir önceki etkinlikte de olabilir. Bakın bunda da olabilir. Benim referans linkimle üye oldunuz. Kimlik doğrulamanızı tamamladınız. Ee, ondan sonra arkadaşlar adam şunu diyor size. Gidip diyor siz diyor Numan Önat'ın referans linkinizle, linkiyle e, buraya kayıt olanlar için söylemiş bunu. Herhangi bir üye bulursanız referans linkinizde, sizin referans linkinizde bir üye getirirseniz bir dolar. Bakın eğer bu üye, bulduğunuz üye kimlik doğrulaması da yaparsa ne kadar alıyor? Ne kadar alıyorsunuz? iki dolar, toplamda üç dolar. E, bir daha özetleyelim. Benim referans linkimde kayıt olan yüzlerce kişi var değil mi arkadaşlar? Bu tamamen sizler için bakın. Gidip referans linkinizi başka arkadaşlarınızla paylaşıp onları üye yaparsanız bir dolar alıyorsunuz. Ve bu arkadaşlarınız kimlik doğrulamasını tamamlarsa iki dolar alır. Toplamda üç dolar ödül almış olacaksınız. Arkadaşlar burada hemen sahte referans yapanlar olabilir. Bakın eğer ödül alamazsanız arkadaşlar lütfen yaptığınız şeyin farkına varın. Yani sahte referans bulanlar banlanabilir. Dikkatli olun. Yapacak olanlar için tavsiyede bulunmayayım şimdi de çok dikkatli bir şekilde hareket edin. Yani boşu boşuna hesabınız banlanmasın. Burada da arkadaşlar son katılım on yedi Temmuz. Ödül dağıtımı dediğim gibi arkadaşlar E, sekiz gün içerisinde yapılıyor. E, burada ne demişiz? Referans linkimizde kayıt olan eski ve yeni üyeler katılabiliyor demişiz. Burada önemli bir durum var arkadaşlar. Mesela siz bu etkinliğe katıldınız, referans buldunuz arkadaşlar. Bana katılım sağlayanlar için söylüyorum. Telegram grubu kuracağım. Videomuzun açıklamalar kısmına Bkex Telegram diye arkadaşlar Bkex Numan Önat Telegram grubu kuracağım. Lütfen bu etkinliğe katılmayı düşünenler, yani ben hocam referans bulurum, iyi bir referans kitlesine ulaşırım, ee, ne yapabilirim diye düşünenler e, videomuzun açıklamalar kısmındaki Bkex Numan Önat Telegram grubuna katılsınlar. Etkinlik bitmeye yakın ben duyuru yapacağım. Ee, ne kadar referans bulduysanız arkadaşlar, referans bulanlar bana U I D hesabını verecek. U I D'nin ne olduğunu birazdan hesabıma girdiğimde söyleyeceğim. Ona göre arkadaşlar ben yönetime ileteceğim bunu. E, yönetim de ona göre kontrolleri yapıp arkadaşlar e, ödüllerini gönderecekler. Şimdi etkinlikler bu şekilde. Son kez bir özetleyelim. Sonra borsaya girelim. Borsada hakkında bilgi verelim arkadaşlar. Kimlik doğrulama nasıl yapılıyor referans linkiniz nerede? Sonra videomuzu sonlandıralım. Etkinlik bir sadece yeni üyeler için arkadaşlar. Borsaya yeni üye oldunuz. Kimlik doğrulamanızı tamamladınız ve herhangi bir tutarda yatırım yaptınız. Ve parayı hemen çekebiliyorsunuz bu arada. beş dolar ödül alacaksınız. Etkinlik on yedi Temmuz'da sona eriyor. Ödüller de sekiz gün içerisinde, yani ayın yirmi beşine kadar dağıtılacak. Etkinlik iki. Etkinlik ikiye arkadaşlar benim referans linkimle kayıt olan eski ve yeni üyeler katılabiliyor. Ee, burada e, aslında bu etkinlik davet et kazan etkinlik sizler için. Mesela arkadaşlar siz benim referans linkimle kayıt oldunuz. Arkadaşlarınızı davet edeceksiniz. Bir arkadaşınızı davet ederseniz borsaya sadece kayıt olursa bir dolar ödül alacaksınız. Eğer bu davet ettiğiniz arkadaşınız e, e, kimlik doğrulamasını tamamlarsa da üç dolar alacaksınız. To, e, bu şekilde pardon iki dolar alacaksınız. Ödül üç dolar olmuş olacak. Bunun için etkinlik iki için, bakın bir için konuşmuyorum. Davet et kazan etkinliğine katılacak arkadaşlarımız için Telegram grubu kuracağım arkadaşlar. E, mesela ayın on yedisinden önce ben duyuru yapacağım. Siz e, davet ettiyseniz sizden U I D'nizi isteyeceğim arkadaşlar, katılan herkesin. E, ekip de bunu kontrol edecek. Mesela baktılar siz on kişiyi mi davet ettiniz size ve bunlar kimlik doğrulamasını yaptı mı otuz dolar verecekler arkadaşlar. Şimdi üç dolar az diyenler olabilir. Ben size basit bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar geçen hafta ve bu hafta Nice diye bir uygulama. Ya on T L veriyor. İnsanlar var ya arkadaşlar deli gibi referans buluyordu. Bakın on T L için. E burada ödül üç dolar arkadaşlar. üç dolar ne kadar yapıyor şu an? elli T L yapıyor. Yani on T L için sağda solda kendinizi o kadar yordunuz. Burada arkadaşlar elli T L alacaksınız kişi başı. Yapmanız, yapması gereken de sadece referanslarınızın e, üye olup kimlik doğrulama yapmak arkadaşlar. Yani lütfen bunlara katılın. E, ama şu olmasın, dikkat edin. Mesela siz benden kayıt oldunuz, üye buldunuz. Sizde sıkıntı yok. Siz baş, sizden kayıt olanlar, bakın sizden kayıt olanlar bunu arkadaşlar katılamaz. Benim refer, altında olmanız gerekiyor. Bakın üstte ben varım, Numan Önat. Sizlerin benim üye, üyem olmanız gerekiyor ki e, arkadaşlar katılabilirsiniz. Sizin üyeleriniz katılamıyor. Böyle bir durum var. E, anlatacaklarım bu kadardı etkinliklerle alakalı. Arkadaşlar isterseniz E, bakın şunu göstereyim. Bors videomuzun altında kayıt linki var. Direkt tıklayın. Hiçbir yere girmeyin arkadaşlar. Bak sorun, sorun çıkmasın diye. Buraya geldiniz. Referral kod dolu olur zaten. E, hemen bir göstereyim. Evet arkadaşlar, borsaya giriş yaptım. Bakın şurada profil resminiz var. E, buna bir tıklayalım. E, I D e, Authentication kısmı var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada kimlik doğrulama var. Ben de ikisinde de verified yazıyor arkadaşlar. Bunları şeyden yapın arkadaşlar. Telefondan girin. E, telefondan girdikten sonra e, daha rahat yaparsınız. Bilgisayardan girip yapmaya çalışmayın. E, genel olarak bilgilerinizi istiyor arkadaşlar. E, T C kimlik numaranız, kimliğinizin önü ve arkası, bu şekilde arkadaşlar bilgileri istiyorlar. Onu belirtmiş olayım. Burada bir de e, elde foto diyor arkadaşlar. Burada ikisini de yapın mutlaka. Bunları yaptıktan sonra e, ne dedim ilk görevde? İlk görevi bir açalım. İlk göreve katılmak isteyenler için. E, burada ne diyor arkadaşlar? Herhangi bir tutarda yatırım. Hemen gösterelim. Şurada bakın. E, wallet account diyor. Evet, wallet account'a geldim. Arkadaşlar burada deposit var. Bakın herhangi bir deposit yapmamız gerekiyor. Mesela neyle yapılabilir? Tron olabilir. Tron yatırımı yapabilirsiniz. Tron'a tıkladınız. Hemen arkadaşlar şuradan depozite basalım. Minimum tutarlar yazmayabilir. Bunu arkadaşlar desteğe sorup öğrenebilirsiniz. Şöyle bakalım yazıyor mu? Evet, Tron'u seçtik. Network diyor. Bakın buradan Network Tron. E, Tron ağını seçtik. Adres verdi. Minimum deposit bakın yazıyor yüz Tron. E, yüz Tron ne kadar yapıyor şu an arkadaşlar? altı yedi dolar filan. E, hocam ben bu parayı yatırdıktan sonra burada tutmalı mıyım? Hayır arkadaşlar. İstediğinizi yatırın bakın. Direkt çekin sonra katılmış oluyorsunuz. Mantığı bu şekilde. Şimdi dedik ki arkadaşlar ikinci etkinlik için, davet et kazan etkinliği için e, U D'nizi isteyeceğim sizden diye. Arkadaşlar o da şurada bakın profile tıkladınız ya, üstüne geldiniz ya. Bakın şurada yazıyor U D diye. N N sıfır F T W dört U. Sizde ne yazarsa ben sizden istediğimde grupta bana arkadaşlar direkt bunu atacaksınız. Hocam benim U D'm bu. E, referanslarım kontrol edilsin, ödülüm ona gönderilsin diyeceksiniz. Ben de adamlarla iletişime geçeceğim. Bunu göstereceğim arkadaşlar, göndereceğim. Ona göre bana e, sizlere daha doğrusu ödülü gönderecekler. Etkinlik bu şekilde, anlatacaklarım arkadaşlar bitti. Yani anlaşılmıştır. İki etkinliğimiz var. İlki yeni üyeler için e, kimlik doğrulama kayıt olup referans linkimizde kimlik doğrulamasını tamamlayıp herhangi bir tutarda yatırım yaptığı takdirde beş dolar ödül alacak. Az olabilir, elli T L yapar. Nice gibi bir uygulama için on T L için e, haftalardır arkadaşlar, iki haftadır paylaşım yapıyorsunuz. elli T L için de bence bu yapılabilir. En kötü ihtimal şuradaki davet et kazan etkinliğine katılın. Burada benim referans linkimle kayıt olan üyelerim getirdikleri her üye için bir dolar alacaklar. Eğer bu üyeler iki, e, kimlik doğrulamayı yaparsa iki dolar, toplamda üç dolar. Bu şekilde arkadaşlar etkinliğimiz. E, son katılımlar on yedi Temmuz, ödüller sekiz gün içerisinde gönderilecek. Bu ikinci etkinliğe yeni ve eski üyelerim de katılabiliyor.
U D bilgisi için Telegram grubu kuracağım. Buna dikkat edin. Lütfen buna katılın. Videomuzun açıklamalar kısmında arkadaşlar hangi linkler olacak? E, kayıt linkim olacak. E, referanslı kayıt linkimiz. Onun haricinde e, Bkex Numan Önat Telegram grubu olacak. Oraya da hocam ben davet edip e, referans bulurum diyorsanız gelin veya herkes gelsin. E, yardımlaşırız arkadaşlar. Yani sorunlarımızı çözeriz. E, herkese izlediği için çok teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Bol kazançlar.